Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün canlıların karakteristik özellikleriyle birlikte T Y T biyolojiye başlamış oluyoruz inşallah. Önce hücresel yapıdan bahsedelim. Canlıların canlılık özelliğini gösteren en küçük yapı birimine hücre diyoruz. Hemen yazalım. Canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine biz ne diyormuşuz? Hücresel yapı diyormuşuz değerli arkadaşlarım. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Hı. Şimdi hocam temelde iki tipte hücremiz var. Bunlardan birincisi prokaryot, bir diğeri de ökaryot hücre tipi. Prokaryot canlılara örnek olarak bakteriler ve arkeler örnek olarak verebiliriz. Ökaryot canlılara protista, yine bazı bakteriler, mantarlar ve hayvanlar örnek olarak verebiliriz hocam. Tamam. Prokaryot ve ökaryot arasında şunu söyleyelim hocam. Prokaryot zarla çevrili organeli olmayan bir hücre çip, hücre çeşidi, hücre tipi. Ökaryotta ise hocam zarla çevrili organeli olan <clears throat> bir hücre modeli düşünebilirsiniz, hücre çeşidi. Metabolik faaliyetler hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir hocam. Buna dikkat edelim ve madde alışverişleri hücre zarı ile kontrol edilir. Canlılarda kalıtım modülü, modülü, molekülü özür dilerim, D N A'dır hocam. Tamam. Bunu da iyi bir şekilde bilelim. Şimdi organizasyon şu. Hücre organellerinin, özelleşmiş dokuların ve organların birbirleriyle yapmış oldukları iş bölümüdür hocam. İş bölümü diyeceğiz. Tek hücreli canlılarda hücre düzeyinde olur bu. İşte hücreler bir araya gelerek dokuları, değil mi? İşte daha doğrusu hücreler, işte moleküller, dokular, bunlar hücre düzeyinde tek hücreli canlılar için geçerli. Çok hücreli canlılarda ise bu olay örnek insanlar için organ düzeyinde olur. Hücreye kadar oluşan kısım tek hücreli ve çok hücrelerde gerçekleşiyor. Hücreden sonra işte hücreler bir araya gelerek dokuları, bak dokulardan bahsediyorum. Dokular bir araya gelerek sistemleri, mesela sistemler bir araya gelerek organizmayı oluşturuyor. Bunlar çok hücrelerde görülüyor. Tek hücrelerde böyle bir durum söz konusu değil. Bundan bahsetmeye çalıştık. Şimdi geldim büyüme ve gelişme hocam. Büyüme ve gelişme tek hücreli canlılarda, canlılarda sitoplazma artışı, çok hücrelerde Hücre artışı. Bunlar neye örnek hocam? Büyüme örnek. Sen bunlara ne dersin hocam? Büyüme dersin değil mi? Büyüme. Evet. Tek hücreli canlılarda sitoplazma artışı, çok hücreli canlılarda hücre artışı büyüme diyeceğiz. Peki. Eğer ben bir yapıların, bu yapıların işlerlik kazanması, yani fonksiyonlarına uygun haline gelmesi daha doğrusu, biz buna ne diyormuşuz hocam? Gelişme diyoruz. Gelişme. Var mı sıkıntı? Pekala, devam edelim. Protein sentezi. Çok çok önemli ve protein sentezi ile birlikte birçok farklı özelliklerden de bahsedeceğiz. O yüzden burayı iyi öğrenelim. Protein sentezi ribozom organelinde gerçekleşiyor ve ribozom o zaman bizim için ne diyeceğiz? Ribozom evrensel bir yapıdır. Evet. Çünkü tüm canlılarda protein sentezi yapılır. O zaman ribozom tüm canlılarda vardır diyebilir misin? Diyebilirsin. Protein sentezi yapıldığı için. Peki protein sentezinde ne oluyor? Canlı genetik materyalden aldığı bilgiyi önemli yapılara dönüştürüyor hocam. Bak. Canlı genetik materyalden, D N A'dan yani genetik materyalden almış olduğu bilgiyi değerli arkadaşlarım önemli yapılara dönüştürüyor. Sadece bu kısımla beraber proteinin önce bir oluşum şeyini gösterelim. En sayıda amino asit bir araya geliyor ve protein artı N eksi bir sayıda hücre oluşuyor. En sayıda amino asitten protein oluşturabiliyoruz. Tabii bu binlerce amino asit. Peki şimdi bu olay bir dehidrasyondur. Bunu zaten ilerleyen videolarda daha detaylı anlatacağız. Şu an kafanız karışmasın ama dehidrasyon olayıdır hocam. Bu yapım olaylarını biz dehidrasyon deriz. Dehidrasyon ortak mıdır tüm canlılarda? Ortaktır. Peki hocam bu A T P ile gerçekleşen bir reaksiyon. Dehidrasyon reaksiyonları A T P ile gerçekleşir. Demek ki burada A T P harcanması ortak mıdır? A T P harcamak ortaktır değil mi? Evet. Peki hocam bu dehidrasyon tepkimesinde enzimler kullanılır. Enzimler aracılığıyla gerçekleşir. Demek ki enzim kullanımı ortak mıdır? E hocam zaten ribozomda gerçekleşiyorsa ribozom kullanımı da ortak mıdır? Evet, ribozom kullanımı da ortaktır. Bunları protein sentezi için söyleyebiliriz. Homeostazi kavramı var hocam. Homeostazi şu: canlı ortamın yaşamın devam ettirebilmesi için gerekli olan tüm faaliyetlerin sonucudur. Yani şöyle diyelim. Canlı ortamın yaşamını devam ettirebilmesi için gerekli olan tüm faaliyetlerin tüm faaliyetlerin sonucudur. Yani bir canlı yaşadığı ortamda, mesela şöyle düşünelim. Örneğin insanlardan örnek verelim. Yani bizden. Şimdi kanın ozmotik basıncındaki bir takım değişimler var diyelim. Buna duyarlı olan bir hipotalamus dediğimiz bir sistem var. Hipotalamus var. Hipotalamus A D H dediğimiz antidiüretik hormonu salgılayarak böbreklere uyarı gönderiyor. Ya da kan pH değişiminde pons ve omurilik soğandaki solunum derinliğinden sayısının düzenlenmesine en hayati şekildeki olayları sağlanabiliyor arkadaşlar, tamam. Mesela örneğin vücuttaki sıcaklığın artmasının bunun için dönüş düşürülmesi için kullandığımız bir mekanizma yine homeostazi sayesinde oluyor. Yani homeostazi şu: kararlı bir iç denge hocam. Kararlı bir iç denge. Yani kararlılık diye düşünebilirsin hocam. Kararlılık. Yani bizim vücudumuzun pH değeri yedi nokta dört olması lazım. Kanın pH'i yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Yanlışım varsa yeni yorumlarda düzeltiriz. Kanın pH'i yedi virgül dört olması lazım. Ben bu kanın pH'i yedi nokta beş olursa da sıkıntı, yedi nokta üç olursa da sıkıntı. Yani düşük ya da fazla olması. İşte biz bunu bir takım e, beyindeki reaksiyonlarla beraber bunu tekrardan dengeye getirmeye çalışıyoruz. İşte aslında homeostaz dediğimiz kavram denge diyebiliriz. Tamam. Şimdi geldim boşaltım hocam. Boşaltım neden gerekli? Homeostaz için gerekli. Homeostazi için gerekli. Çünkü boşaltım ne hocam? Metabolik faaliyetleri geri, geri e, metabolik faaliyetleri atmak, yani metabolik atıkları atmak. Şimdi sen bu metabolik atıkları vücudunda tutarsan ne olacak? Bu ister istemez vücut kararlı olmaya çalışan vücudun dengesini bozacak ve dengeyi bozduğu için aslında bizim için bir sorun haline gelecek. O yüzden boşaltım çok çok önemli. Mesela boşaltım örneklerinin terleme bir boşaltım örneğidir hocam. Yine idrar, işte yaprak dökümü bitkilerde, değil mi? Bunların hepsi boşaltıma örnekler olarak verebiliriz, tamam mı? Etki tepki gösterme hocam. Tabii ki de tüm canlılar dışarıdan ya da içten gelen uyarılara karşı, şöyle diyelim, canlı organizmanın dışından ya da içinden gelen uyarıcılara karşı, uyarılara diyelim, uyarılara karşı gösterdikleri Kimi zaman moleküler temelli olabilir. Yani moleküler, moleküler düzeyde olabilir. Kimi zaman da gözle görülebilen ya davranışlardır. İlla yani hani mesela elimize iğne battığında diyelim ki geri çekmemiz refleks hareketi mesela. Yine bu da bir etkiye tepki. İlla bu şekilde hani gözle görülecek diye bir şey yok. Moleküler düzeyde de olabilir. Yani bunu anlatmaya çalışıyoruz. Geldim hocam harekete. Hareket bir etkiye karşı olabilir. Yani bir etkiye karşı bir etkiye karşı sen buna bir yer değiştirme şeklinde de görebilirsin. Yer değiştirme şeklinde de görebilirsin. Irganım ya da yönelme şeklinde de bitkiler için mesela ırganım ya da yönelme şeklinde de görebilirsin. Peki hocam hareket illa aktif midir? Hayır. Pasif de olabilir, aktif de olabilir. Yani aktif hareket de vardır, pasif hareket de vardır. Mesela pasif hareketlere al yuvarlar vücudumuzdaki polenler örnek olarak verilebilir yine bitkilerde. Aktif hareketler mesela sil, sil, yalancı ayak mesela, kamçı gibi canlılarda yalancı ayak gibi, yani normal ayaklarda tabii gibi örnekler verilebilir, tamam mı? Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi geldik bir diğer kavrama, metabolizma ve bazal metabolizma diye. Şöyle yazayım. Şimdi hocam organizmalarda gördüğümüz tüm yapım ve yıkım dönüşüm tepkimelerin toplamını biz ne diyoruz hocam? Metabolizma diyoruz. Yani vücuttaki yapım ve yıkım tepkimelerinin tamamına metabolizma denir. Bu cepte. Tamam. Canlının hayatta kalmak için duydukları, hayatta şöyle yapalım. Hayatta kalmak için ihtiyaç duydukları enerji miktarına bazal metabolizma diyoruz. Bazal metabolizma. Yani şu şekilde söyleyelim. Mesela günlük almamız gereken kalori miktarı, yani enerji miktarı atıyorum iki bin kalori. Sen bin sekiz yüz ya da bin yedi yüz alırsan tabii bir anda etki edecek bir şey değil bu ama uzun süre devam ederse bu ne olacak? Ee, hayatta kalma şansını zorlaştıracak. Hayatta kalma durumunu zorlaştıracak. İşte bu işe yarıyor gibi düşünebiliriz. Beslenme hocam üç şekilde yapılıyor. Bir ototrof canlılarımız var. Bir heterotrof canlılarımız var. Heterotrof canlılarımız var. Bir de hocam her ikisini de yapabilen, yani hem heterotrof <clears throat> özür dilerim, hem de ototrof. <clears throat> Ototrof canlılar ne demek hocam? Kendi besini kendi üretir.
Kendisi üretir. Bunlara <clears throat> bunları nasıl yapar? Ya fotosentezle yapabilir ya da kemosentez yapabilir. Ya fotosentez yoluyla ya kemosentez, özür dilerim konuşamadım. Kemosentez yoluyla yapabilir. Heterotrof canlılar dışa bağımlıdır. Dışa bağımlı canlılardır. Bunlar örnek olarak işte parazit, saprofitler, mantarlar, yine insanlar örnek olarak verilebilir. Hem heterotrof hem de ototrof canlılara örnek olarak, yani biz buna miksotrof diyebiliriz. Öglena'yı örnek olarak verebiliriz hocam. Yani siz yeterli ortam yoksa dışarıdan hazır olarak alır. Yeterli ortam sağlandığında e, ototrof canlı gibi kendi besini üretebilir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Solunum ve fermentasyonda şu başlıklar var. Hocam bu glikoliz, Krebs ve E T S. Bunlar A Y T'de bahsedilecek zaten. Değerli arkadaşlarım, glikoliz, Krebs ve E T S bu oksijenli solunumda gördüğümüz bir mekanizma. Normalde oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon var. Fermentasyonla oksijensiz solunum aynı şey demek değil. Yani bu ikisi aynı kavram değil, farklı kavramlar arkadaşlar, tamam. Yani siz hani fermentasyon oksijensiz şekilde yaptığınız için oksijensiz solunum gibi zannetmeyeceksiniz. Fermentasyonla oksijensiz solunum aynı şey demek değil. Tamam. Beslenme yapı taşlarının yıkılıp A T P üretilmesine solunum diyoruz hocam. Bunlar ne dedik? Oksijen solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon olmak üzere üç şekilde yapılabiliyor. Adaptasyon hocam şu. Ayakta şey e, doğal seçilimin sonucu olur. Bir kere onu diyelim. Doğal seçilim diyelim. Burada doğal seçilim kavramı önemli. Bulunduğunuz ortama göre ya da doğaya göre, doğaya en uyumlu bireylerin ayakta kalması. Ayakta kalması. Yani yaşadığınız yere uygun. İşte mesela soğuk iklim bölgesinde yaşıyorsanız işte hayvanların tüylerinin kalın olması. E, ya da sıcak iklimde yaşıyorsanız ona göre biraz daha ince olması gibi. Bu tip e, durumlarda adaptasyon diyoruz hocam. Buna göre e, insanlar için de geçerli. Bu tabii farklı bir yere gittiğimiz zaman hemen vücudumuz ona göre bir adapte olmaya çalışıyor. Bu durumların hepsi paraleldir. Yani adaptasyon bu şekilde diyelim. Yani mevcut şartlara göre kendimizi hazırlama gibi düşünebilirsin. Uyum gibi düşünebilirsin. Adaptasyon ve uyum zaten öyle geçiyordu. Üreme hocam canlılık faaliyetleri için zorunlu olmayan canlılık faaliyetleri için Zorunlu olmayan değerli arkadaşlarım, neslin devamını sürdürmek için yaptığımız olaydır, yapılan olaydır. Ee, eşeysiz canlılarda kalıtsal yapı korunur. Kalıtsal yapı aynı. Yani birebir kopyası. Kalıtsal yapı korunur. Çeşitlilik sağlandığı olay, çeşitlilik deyince aklımıza ne gelecek? Eşeyli üreme gelecek. İşte crossing over'lar vesaire, onları biliyorsunuzdur zaten. Temelde iki tip üreme şekli vardır hocam, tamam. Şimdi gelelim bunları kısa bir tekrar yapmaya. Evet, şöyle yapalım. Evet. Altına kağıt koydum ki daha güzel yazılsın diye. Evet hocam, şimdi en baştan alırsak. Dedik ki canlılar, canlıların canlılık özelliğini gösteren en küçük yapı birimine hücre dedik ve hücresel yapıda da şunlardan bahsettik. Bir canlı ya prokaryottur ya da ökaryottur dedik. Prokaryot canlılar bakteriler, arkelerdir. Zarlı organelleri yoktur dedik. Ökaryot canlılar protista, bakteri, mantar, hayvan olarak söyledik. Canlılarda kalıtım molekülünün D N A olduğunu söyleyeceğiz ve D N A'yı zaten uzun bir video olarak anlatacağız zaten. Organizasyon <clears throat> hücre organellerinin özelleşmiş dokuların ve organların bir bütün olarak çalıştığı iş bölümüdür dedik ve tek hücre canlılarda hücre düzeyinde olur. Çok hücreli canlılarda da organ düzeyinde olur dedik hocam. Büyüme ve gelişme tek hücreli canlılarda sitoplazma artışı, çok hücreli canlılarda hücre artışına biz büyüme diyoruz. Yapıların işlerlik kazanmasına gelişme diyoruz hocam. Protein sentezi burada çok çok üzerine durduk, dedik ki ribozom evrensel bir yapıdır. Ribozom organelinde gerçekleşir protein sentezleri ve canlı genetik materyal, materyalden aldığı bilgi önemli yapılara dönüşür dedik. En sayıda amino asit enzimler tarafından kullanılarak protein artı eksi bir sayıda hücre oluşur dedik ve burada dehidrasyondur bu tepkime ve dehidrasyon tüm canlılarda ortaktır dedik. A T P harcamak ortaktır çünkü dehidrasyondan sen küçük molekülden büyük molekül elde ediyorsan bir A T P harcarsın ve A T P harcamak tüm canlılarda ortaktır. Enzim kullanmak. E sonuçta bu dehidrasyon tepkimesi tepkimeler enzimlerle gerçekleşir. Enzimler varlığında enzim kullanımı şarttır. Ribozom kullanımı yine ribozom organında gerçekleştiren protein sentezi şarttır. Homeostaz dedik ki hocam en temel tabiriyle kararlılıktır. Kararlı bir iç dengedir hocam dedik. Boşaltım homeostaz için gereklidir. Terleme, idrar, yaprak dökümü gibi metabolik artıkların dışarı atılması olayı da biliyorsunuz zaten. Etki tepki canlı, canlı organizmaların dışından ya da içinden gelen uyarılara karşı gösterdikleri ya moleküler düzeyde olabilir dedik ya da gözle görebildiğimiz mesela işte elimizi çekmemiz iğne battığında gibi gözle görülebilir ya da moleküler düzeyde de olabilir dedik. Hareket bir etkiye karşı yer değiştirme şeklinde de olabilir ya da ırganım ya da yönelme şeklinde de olabilir. Aktif hareket ve pasif hareketler var. Bu arada şunu söyleyelim. Hareket tüm hayvanlarda görülür dersem hatalı bir ifadedir. Süngerler ve sölenterlerde görülmez hocam. Bunu da dikkat edelim. Metabolizma ve bazal metabolizma tüm yapım ve yıkım olaylarına metabolizma diyoruz. Hayatta kalmak için duyduğumuz enerji miktarı diyelim ki bin beş yüz kalori. Bu bin beş yüz kalorimizin biz bu bin beş yüz kaloriyi almamız gerekiyor anlamına gelecektir hocam. Bazal metabolizma uyumak için.
Beslenme ototrof, heterotrof ve hem ototrof hem de ototrof canlılar var dedik. Ototrof canlılar kendi besinini fotosentez ya da kemosentez aracılığıyla üretir. Heterotrof canlılar dışa bağımlıdır. Parazit, saprofit, mantarlar yine insanlara örnek olarak verilebilir. Hem heterotrof hem de ototrof dediğimiz miksotrof olan canlı öglenadır hocam. Bunu da söylemiş olduk. Solunum ve fermentasyon kısmında oksijenli solunumda glikoliz, Krebs ve E T S'nin olduğundan bahsettik. Bunun detayına A Y T'de gireceğiz. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyon olmak üzere üç şekilde solunum çeşidi vardır dedik. Fermentasyon, oksijensiz solunumun aynı şeyler olmadığını, solunumun amacının, amacının besin yapı taşlarının yıkılıp A T P üretilmesi olduğunu söylemiş olduk. Adaptasyon bir doğal seçilim örneğidir dedik hocam ve doğaya en uyumlu bireylerin hayatta kalması, ayakta kalmasını sağlamasıdır dedik. Üreme, canlılık faaliyetleri için zorunlu olmayan, neslin devamı için gerekli olan bir kavramdır dedik. Eşeysiz üreyen canlılar da kalıtsal yapı korunduğundan çeşitlilik sağlanacaksa da eşeyli üremeyle, eşeyli üreme biçiminden de sağlanacağını söylemiş olduk hocam. Tamam. Ee, bunun haricinde hocam hayvanlarda hücre çeperinin olmadığından söyleyelim. Tüm canlılarda fosfolipid üretimi de gerçekleşir. Bu da ek bilgi olsun. Evet hocam, var mı sıkıntı? Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. İkinci videomuzda inorganik bileşiklerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.